Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. FIFA Kariyer'de tüm hızıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Puan durumunda ligde 6. sıradayız. 44 puanla. İlk 5'e girecek miyiz sezon sonu? Çok merak ediyoruz. Yorumlara yazın. Hedefimiz Avrupa Kupalarına gitmek gelecek sezon. Geçtiğimiz maçlara bir bakalım. Kayseri'yi 4-2 yendik. Ümraniye'yi 3-1 yendik. Yani 2'de 2 ile geliyoruz buraya. Başakşehir'e 4-1 yenildik. Gaziantep'i 1-0 yendik. Fenerbahçe 3-1 yenildik. Son 5 maçta 3 galibiyet, 2 mağlubiyetle Galatasaray maçına doğru yavaştan geçiyoruz. Hedefimiz, rakibimiz ne kadar güçlü olursa olsun bu maçı kazanmak. Önceki sezon bölümde Tayfun Aydoğan sakatlanmıştı. Oraya şöyle maç şöyle geçen alacağız. Fazla oyuncumuz da kalmadı. Bakalım ne olacak. Maça doğru geçelim. Maça doğru geçelim, neler olacak bakalım. Evet. İki takım futbolcuları sahaya geldi. Maça Kocaelispor başlıyor. Amaral, Alese, Emir, Robert, Emin Bayram, Clarkson. Clarkson hatalı bir pas. Derken offside. Robert, Yalçın, Emir, Alese, Alese geliyor. Pasını da verdi Amaral. Amaral'dan tek top Beritse. Tekrar Amaral. Amaral Beritse'yi gördü. Çok şık bir pas. Beritse açtı ortayı. Gökdeniz ve gol! Gökdeniz Bayraktar. Kocaelispor 1-0 öne geçiyor. Galatasaray karşısında. Gol Gökdeniz. Genç oyuncu Nijerya'dan geldi. Zaha. Zaha. Pası çok iyi. Angelino. Kaleci Nizoyin. Tehlikeli geliyor. Sol tarafa veremedi pasını. Şimdi Garcia. Orada iki kişi iyi sıkıştırdı. Şimdi Amaral. Amaral'la gidiyoruz. João Pedro Reis Amaral. Pasını verdi Umut Nair'e. Çok şık bir pas. Umut Nair dışarı. Topun başında Angelino. Angelino oynadı. Emir Ortakaya. Alkışlar Emir'e.
Gerçekten bugün savunmada çok iyi. Clarkson. Topu uzaklaştıramadık. Aman dikkat Lizoyin. Çok güzel kurtardı. Okan Buruk. Kocaelispor. Beritse. Beritse. Top önde kaldı. Beritse. Beritse şık bir pas. Umut Nayir ve gol! 2-0. Dakikalar 54. Kocaelispor 2-0 yapıyor. Umut Nayir. Burada Beritse'nin yeteneği. Tete. Ndombele. Ndombele. Emir Ortakaya. Alkışlar Emir Ortakaya'ya. Ndombele. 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 Aman dikkatli Zoyen. Torreira. Emir. Clarkson. Beritse. Morutan. Solda Soner. Pası geçer mi geçmedi. Tekrar Soner önünde kaldı. Pası çok iyi. Amaral gidiyor. Amaral pasını arkaya bıraktı. Ali Akman ve gol. 3-0. Kocaelispor Galatasaray karşısında fişi çekiyor. Dakikalar 75. Sacha Boey. Sacha Boey. Lucas Torreira çok iyi bir pas. Kerem Demirbay ve gol. Kerem Demirbay attı, 3-1 oldu. Bir şut. Kaleci Raul Lizoyin. Eyle hemen başlattı. George Beritse. Beritse aldı önüne derken hakem son düdüğü çalıyor. 3 puan Kocaelispor'un. 3 puan hayırlı olsun. İşte teknik direktör. Yani ben. Güzel maç oldu. Trabzon'la berabere kalmış Başakşehir'le. Bizim için çok iyi. Şöyle puan durumuna bir bakalım. Deplasmanda Konya ile oynayacağız. Evet, 47-47. Trabzon'da puanlarımız eşit. 8. Son 9 maç kaldı.
Bakalım ne olacak. Konya maçıyla devam ediyoruz. Hedefimiz yine mutlak 3 puan. Takım yönetimi. Emin Bayram biraz yorgun. Oraya bir Kerim Alıcı hamlesi iyi gider. Hadi ön yerine Mert şöyle geçen. Barış Alıcı'yı da oynasam mı? Emin ortaya kaya kalsın. Buraya Yalçın Kaya yerine Benaser'le başlayacağım bu sefer. Clarkson yerine de Morutan orada oynamıyor ya. Morutan'ı oynatalım orta sahada. Bakalım neler olacak. Orada eksi 2 gösteriyor ama bir şeyler yapabilir. Şu Clarkson mudur nedir? Ona bir türlü alışamadık. Genç oyuncu. İngiliz. Ve bir sonraki maçımız, maça geçmeden önce şu formalara bir bakalım. Ve maçımız Konya'nın deplasmanında. Ve maça Konyaspor başladı. Çikildao. Mihalak, Emir çok güzel müdahale. Beritse. Şimdi Amaral. Amaral'dan savunma arkasına top geçmedi. Şimdi Gökdeniz Bayraktar. Emir Ortakaya. Morutan çok şık bir pas. Umut Nayir. Tekrar Umut Nayir ve gol. 1-0. Kocaelispor Konya deplasmanında öne geçiyor. Gol Umut Nayir. Nair ne yapıyorsun Umut Nayir? Muhammed Demir. Marlos. Mihalak. Sağ tarafta Ahmet Oğuz. Ahmet Oğuz. Mihalak. Yunus Mallı ve Muhammed Demir ve gol. Robert çok güzel aldı topu. Şimdi Umut. Alese. Alese'den Beritse. Tekrar Alese. Alese bıraktı. Amaral. Amaral! João Pedro Reis Amaral. 2-1.
Amaral geç kaldı biraz pas atmakta. Top Kocaelispor'da kaldı. Morutan, Bennacer. Bennacer solda, Alese. Tekrar Bennacer. Şimdi Morutan. Amaral. Morutan, kaleci Bernardani. Pasını verdi Alese. Alese sol tarafa Beritse. Beritse. Beritse'nin pası Umut. Tek top çok iyi. Morutan'dan Gökdeniz. Gökdeniz! Kandıralı. İzmit'in çocuğu golünü atıyor. Gökdeniz Bayraktar. Sol ayak içi plaseyle köşeye bırakıyor yerden. Nihal Ak gidiyor Alese. Çikildao olmadı. Çikildao ortası Marlos ve gol. 3-2. Ahmet. Geçmedi. Bir şut kaleci Zoyu. Şimdi sağ tarafta Kerem Ece. Nasıl geçer mi? Geçmedi. Marlos önüne pas. Muriç önüne aldı. Vurdu. 3-3. Şimdi Clarkson. Solda Beritse. Beritse. Verdi pası Ali Akman'a derken hakem burada maçı bitirdi. Burada maç mı biter? Burada maç mı biter hocam? Of. Kaybettiğimiz puan çok kötü. Trabzon yenmiş. Kasımpaşa ile oynayacağız. Yani bu maçın telafisi yok. Bu maçı kesin almamız lazım. Formalar. Klasik çubuklu formamız. Evet, kazanan 11'imiz böyleydi. Bunu bozmuyor. Yazacağım da bir dakika. Morutan'a böyle mi başlayalım? Böyle başlayalım. Bakalım ne olacak. Kocaelispor Kasımpaşa deplasmanına gidiyor. Bakalım kim kazanacak. Ve maçı ev sahibi Kasımpaşa başlıyor. Hajradinovic. Sol tarafa döndü. Demirli, Ahmet Demirli.
Beritse gidiyor. Beritse. Beritse çok iyi çekti. Pası çok iyi. Umut. Amaral. Bir şut ve gol! Umut Nayir. Amaral çok ince düşündü. Kocaelispor 19. dakikada 1-0 öndeyiz. Çok iyi. Amaral burada bakın. Hareketler, asist. Şahane. Umut Nayir. Mamadou Fall çok iyi aldı önüne. Mamadou Fall pası da çok iyi. Bahoken. Tırpan ortası tehlikeli. Bahoken. Hakem devam dedi. Bir şut Hajradinovic. Olmadı. Ve hakem son düdüğü çalıyor. Yani Galatasaray'ı yeniyoruz. Konya'yı yenemiyoruz. Kasımpaşa'yı yeniliyoruz. Takımda bir disiplinsizlik var. Çözemedim. İç sahada İstanbulspor oynayacağız. Yani aradaki puan farkı 3. Yani Başakşehir'e artık yetişmemiz zor. Son 7 maç kaldı. Bundan sonra bir maçtan yapacağım. Ondan sonra 2 bölüm kalacak. Şöyle takım yönetiminden kadroyu son bir kez şekillendireceğim. Bizim ideal ilk 11'imiz böyle olacak. Yalçın Kayan ve Bennacer ikilisiyle oynayacağız. Ya önce ötekilere göre biraz ağır kalıyorlar ama yapacak bir şey yok. Evet, İstanbulspor oynayacağız. Evet.
Ligin sonlarına doğru kritik karşılaşma. Kocaelispor İstanbulspor maçı başladı. Diamantis, Vefa Temel, Beritse, Amaral, Amaral, sol tarafa çok şık bir pas. Alese, Umut Nayir, Umut Nayir. 1-0. Orada Umut Nayir kafa topuyla 1-0 öndeyiz. Benaser, Alese. Şimdi Gökdeniz Bayraktar. Pasını Alese, Alese, Amaral. Amaral çok şık bir çalım. Umut, ondan da Beritse. Giorgi Beritse Gürcü Yıldız golü atıyor. Giorgi Beritse. 2-0. Futbolcular böyle seviniyor. Döndü geriye. Alese. Alese'den Beritse. Beritse gidiyor. Beritse pasını verdi. Amaral. Umut Nayir ve gol. 3-0. İkinci yarıya golle başlıyoruz. Gol Umut Nayir. Clarkson. Beritse. Beritse'nin pası. Umut. Morutan'a gelir mi? Gelmedi. Saumano. Derken hakem son düdüğü çalıyor. 3 puan 3 gol aldık. Gol diyemedik. Umarım Trabzon puan kaybetmiş midir? Kaybetmemiş. Hala aradaki puan farkı 3. Evet, ligin bitimine son 6 maç kaldı. 32 maçta topladığımız 51 puanla 6. sıradayız. 5. olabileceğiz mi? Belki 4. de olabileceğiz mi? Ya da 7. 8. Yorumlara yazın. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere diyorum. İyi günler diliyorum.
Arkanda sokaklarda.